Cenaze mi var? Yok demiş evde yok.
Oturup müziği dinleyesim geldi.
Cenaze değil. Cenaze olsa iki gün ağlardık, üç gün ağlardık. Aylardır bu kuyuya bir dev dadandı. Bize su vermiyor. Mahvolduk, bittik. Yapacak hiçbir şeyimiz de yok. Ne yapacağız onu düşünüyoruz. Bizim gurbetçinin hemen aklına satın aldığı birinci söz gelmiş efendim. Kaderde ne varsa başa o gelir. Ya getirin bir ip demiş bana, bana bir ip getirin, belime bağlayacağım, ben şu devle konuşacağım. Yapma demişler. Biz kaç kere konuştuk, fayda etmiyor. Artık her yerine sinirlenmeye başladı. Allah muhafaza, canından olursun. Abi getirin ip demiş ya. Kaderde ne varsa başa o gelir. Efendim köylüler ipi getirmişler. Gurbetçimizin beline bağlamışlar. Kuyudan aşağıya sarkıtmışlar. İnmiş, inmiş, inmiş. Dibe oturduğu zaman bir bakmış ki gerçekten de karşıda bir dev. Bir dudağı yerde, bir dudağı gökte. Devin bir yanında güzeller güzeli bir prenses, diğer yanında çirkin, böyle şekilsiz bir kurbağa, pis. Ya demiş gurbetçi, sen bu köylüye niye su vermiyorsun? İnsanlar perişan haldeler, yapma böyle şey. Dev gayet sakin, yok demiş, ben su vermiyorum diye bir şey yok. Ben onlara bir soru soruyorum, onlar sorunun cevabını bilemiyorlar. E bana sor bakayım demiş o soruyu, belki ben biliyorum. Ha yürü git demiş, kimse bilmiyor bu soruyu. Alırım canını bilemezsen ha. Tamam demiş, hani kaderde ne varsa başı o gelir diye kafaya yazdı ya. Sor demiş, bekliyorum soruyu. Dev bir yanındaki güzeller güzeli prensesi göstermiş. Bak bakalım demiş, bu mu daha güzel? Bir kurbağayı göstermiş. Yoksa bu mu daha güzel? Bizimki tam prensesi gösterip cevap verecek, e ne var dediği anda aklına satın aldığı ikinci söz gelmiş. Gönül kimi severse güzel odur. <laughs> Ya bunu bilmeyecek ne var demiş ya. Gönül kimi severse güzel odur. Efendim bu cevap devin çok hoşuna gitmiş. Çünkü hikaye gereği dev kurbağanın gözlerine vurulmuş, gözlerine aşık olmuş. Çok mutlu olmuş. Hadi git bakalım demiş, bundan sonra köylüye su serbest. Şöyle bir ipi yoklamış gurbetçi. Yukarıya çekmişler köylüyü. Alın bakalım demiş, alabildiğiniz kadar su. Serbest bundan sonra demiş. Köy, o cenaze evi gibi olan köy birden bayram yerine dönmüş. Yemekler yapılmış, sofralar kurulmuş, ziyafet sofraları hazırlanmış. Efendime söyleyeyim, yiyecekler, bir şeyler ikram edilmiş köylüye. Ziyafetler verilmiş, güzel bir azık torbası yapılmış. Bir at vermişler altına ve köylü aradığında, aralarında kendince topladığı paraları vermişler. Bir bakmışlar ki on bin altın etmiş efendim.
Gurbetçi bir altınlara bakmış. On bin altın. Bir de bu tarafa bakmış. Ben demiş bu lafa bin altın verdim. Vay be demiş. Demek ki bu lafın değeri bu kadarmış. O kızdığı pazar, pazarcıya hakkını helal etmiş. Vay be demiş, sen ne büyük adammışsın meğer. Binmiş ata yola düşmüş. Altında atlı olduğu için daha akşam ezanı okunmadan evine varmış.